Evlilik, medeniyet, süs, kölelik. Yok kardeşim, bu parçalardan kumaş çıkmaz. Hangi iğneyi, hangi ipliği getirirsem getireyim bunlardan bir cacık olmaz. Yani evliliğin neyini anlatalım? Hani isteyen evleniyor, istemeyen evlenmiyor. Evlenen de, evlenmeyen de sefasını, cefasını çekiyor. Neyse işte. Evlilik mi kölelik, bekarlık mı sultanlık? Bunu yaşayan düşünsün. Şimdi anlamadığım bir nokta var. Tecrübe, bilmediğimiz bir durumu yaşamak için bize verilen bir yetenek midir? Düşmeden bilemeyeceğimiz bir durum mudur? Şu sıralar okuduğum bir kitapta, hani filmini de izlemiştim. Her şeyi bitirmeyi düşünüyorum. I am thinking of ending things. Orada şöyle bir ifade geçiyordu. İnsanların çoğu evlenmekten yana, hatırladığım kadarıyla. Mesela How I Met Your Mother dizisinde güzel bir bölüm vardı. Dizinin kahramanı Ted, genç ve evlenmek isteyen, çoluk çocuğa karışmak isteyen bir mimardır. Bir gün bir ilişki şirketine gidiyordu ve o ilişki şirketinde siz mesela kişisel özelliklerinizi, hobilerinizi, fobilerinizi, kariyerinizi, alışkanlıklarınızı, yeteneklerinizi, her şeyi formlara yazıyordunuz. O formdaki bilgileri bilgisayara aktarıyordu şirket ve bir havuz oluşuyordu. Bilgisayardaki algoritma sayesinde size en uygun adayı, yani sizin özelliklerinize en uygun, size en yakın aday bir yüzdelik olasılığı üzerinden size bir rapor halinde sunuluyordu. İşte Ted o şirkete gidiyordu, formu dolduruyordu. Tüm bu prosesler sonucunda kendisine uygun görülen eş adayı bir hekimdi diye hatırlıyorum. Hekimin muayenehanesine gidiyordu. İşte tedavi olma veya başka bir bahaneyle. Ve orada Ted acı gerçeği öğreniyordu. Kadın birkaç gün içerisinde evlenmek üzereydi. Düşünün, size en uygun aday, yani dünyada %90 üzerinde bir olasılıkla sizin özelliklerinize en uygun, size en uygun aday tam karşınızda duruyor ama o da birkaç gün içerisinde evlenecek ve sizin elinizden hiçbir şey gelmiyor. Ama kadın orada güzel bir şey diyordu. Diyordu ki Ted'e, aslında sayıların bir anlamı yok, bir önemi yok. Sen kendine uygun birini bulursun. Her şey gelip bizim tercihlerimize kalıyor genellikle. Neyi tercih edersek başkalarını kaybediyoruz. Ama tercih etmek de o kadar kolay değil her zaman. Bir şeyleri tercih ederken bile bir sürü problemle boğuşuyoruz. Mesela geçen perşembe iş yerinde oturmuştum. İşte birkaç arkadaş konuşuyorlardı. Ben de orada onları dinliyordum. Bu arkadaşlar altın, pandemi, giyim, kuşam derken sözü kendilerine getirdiler. Kimisi bir alışveriş merkezine, mesela bir mobilyacıya gittiği zaman saatler harcadığını söylüyordu. Çünkü orada kritik bir karar verecektir. İşte evini döşeyecektir ve yıllarca Yüzüne bakacağı eşyaları seçecektir haklı olarak. Arkadaş şunu diyordu. Ben neyi istediğimi değil de neleri istemediğimi biliyorum. Aynı şeyi başka bir arkadaş da söyledi. O da ben neleri istediğimi değil neleri istemediğimi biliyorum. Bir psikolog arkadaş da zaten önemli olanın bu olduğunu söyledi. Yani insan aslında neleri istemediğini bilmeli. Doğru olan da bu. Gerçekten de normal olan da bu gibi geliyor. Ben normalde bu konuşmaları hep unutmuştum. Tercihler hakkında düşünürken bu geçen günkü bu arkadaşların diyalogları aklıma geldi. Spontan oldu bir nevi. Yoksa bunları anlatmak gibi bir niyetim yoktu. Psikolog arkadaşın söylediklerini düşününce gerçekten hak verdim. Biz bir hayatın içerisinde yaşıyoruz ve bir yanda istediğimiz şeyler, bir yanda istemediğimiz şeyler var. Ve göreceli olarak istemediğimiz şeyler daha fazla. Yani doğal olarak. Bize düşen bu istemediğimiz şeylerin arasında istediğimiz şeylerle yaşayabilmek. Ki zaten bu istediğimiz şeyler eş tercihi, eşya tercihi, giysi tercihi, film tercihi, kitap tercihi, eğitim tercihi, kariyer tercihi, bir nevi hayatımızda yapmak istediğimiz veya amaç edindiğimiz şeyler bizim istediğimiz şeylerdir. Biz hayata, dünyaya bakarak istediğimiz şeyleri mark ediyoruz, yani işaretliyoruz, onlara doğru ilerliyoruz. Konu gitti geldi yine saplantıya geldi. Bence bir insan ne istediğini tam olarak bilemez. Eğer bilirse bu saplantı haline getirdiği şeydir. Normal olan bir şeyi değil, o bir şeye benzer şeyleri de sevmektir, istemektir. Daniel Smith diyor ki evlilik medeniyet süsü verilmiş kölelikten başka bir şey değildir. Valla ben evliliğin ne olduğunu bilmiyorum. Bunu öğrenmek isteyenler kendilerini kollarını şöyle devasa bir şekilde açmış tecrübenin kollarına bırakabilirler.